Değerli basın mensupları, bugün burada
TÜRK Eğitim Sen adına basın açıklamasını okuyan TÜRK Eğitim-SEN Nazilli Şubesi basın sorumlusu Hüseyin Çetinkaya, kardeş ülke Azerbaycan'ın işgalden kurtuluşunun mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
100 yıl önce Kafkas İslam Ordusu'nun açtığı yolda küçük de olsa bir adım atabilmek için varız. Kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın vatan topraklarının işgalden kurtulmasının sevincini paylaşıyoruz. Geldiğiniz ve sesimize ses olduğunuz için teşekkür ederiz. Bilindiği üzere Azerbaycan topraklarının 5'te biri Ermenistan güçleri tarafından 30 yıla yakındır işgal halindedir. Ne 1992'de Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı çatısı altında kurulan Minsk grubu, ne de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 1993 tarih ve 822, 853, 874, 884 sayılı Ermenistan işgalinin sonlandırılması yönündeki kararları bu işgali ve insanlık suçlarını engelleyebilmiştir. 100 yıl önce olduğu gibi şanlı Türk ordusunun zaferleri sayesinde Karabağ kurtulmuş ve bugünkü barış masası kurulmuştur. Gazi Mustafa Kemal'in yurtta sulh, cihanda sulh görüşü bu bağlamda doğru anlaşılmalıdır. Zira medeniyetler beşiği olan coğrafyamız aynı zamanda medeniyetler mezarlığıdır.
Azerbaycan ve Türkiye arasındaki bağın sözden öte kardeşlik bağı olduğunu hatırlatan Çetinkaya şunları kaydetti.
Azerbaycan ile olan bağlarımızı anlatmak için tek millet, iki devlet sloganını kullanırız. Bu cümle sözde değil, özdedir. Osmanlı Devleti 1918 yazında Birinci Dünya Savaşı'nın karanlık sonuna gelmesine rağmen İngiltere'ye karşı savaşırken Filistin cephesinden çekilen 106, 107. Piyade Alayları ve 56. Topçu Alayı ile desteklediği Kafkas İslam Ordusu'nu Azerbaycan Türklerinin özgürlüğü için göndermiş ve Bakü Ermeni işgalinden kurtarılmıştır. Bu durum hiçbir zaman bir fedakarlık olarak görülmemiş, vatan topraklarının savunması olarak düşünülmüştür. Bu hissiyat Türk milletinin özünde hala varlığını sürdürmektedir. Azerbaycan Milli Marşı'nın yazarı Ahmet Cevat'ın 1914'te Osmanlı ordusu ve donanması için yazdığı Çırpınırdı Karadeniz adlı şiiri bu durumun karşılıklı olduğunun kanıtıdır. Bu şiir Kafkas İslam Ordusu'nun Bakü'ye girmesiyle Üzeyir Hacıbeyli tarafından bestelenmiş ve 100 yılı aşkındır iki devlet bir millet olduğumuzu haykırmaktadır.